Türkiye'de yaşayan milyonlarca insan gibi sen de kredi çektin ve sana hayat sigortası yaptılar. Peki sadece ölünce mi hayat sigortasından tazminat alacağınızı düşünüyorsunuz? Bankadan kredi çektin, imza attın ve sana da bir hayat sigortası yaptılar. Dediler ki bir şey olursa, hayata bir riskin ortaya çıkarsa kredin kapanır ama kimse sana şunu söylemedi. Bu yaptırmış olduğun hayat poliçesi seni sadece ölünce değil yaşarken de koruyabilir. Diyelim ki halı sahada dizin döndü ve bir kırık oluştu. Yolda yürürken ayağın takıldı, bileğin burkuldu ve platin takıldı. Kolunda bir kırık oluştu, alçıya alındı ve aylarca işe gidemedin. Peki bu durumda senin hiç mi hakkın yok? Kesinlikle cevabı var. Hayat sigortası poliçende kalıcı sakatlık, geçici iş görememezlik veyahut tedavi giderlerin ve sağlık giderlerin varsa sigorta şirketi sana tazminat ödemek zorundadır. Ama bankalar sana bunu hiçbir zaman söylemez. Ve sana söylenen tek şey öldüğün zaman kredin ödenir ve kapanır. Halbuki senin vücudun, bedenin zarar gördüyse sigorta poliçesi de senin zararını karşılamak zorundadır. Kredi çekerken mutlaka poliçeni iste, oku, kontrol et. Hakkını bilmiyorsan tazminat haklarından da olabilirsin. Bu sigorta senin çekmiş olduğun kredi tutarı içerisinden kesiliyor ama hakkın da cebinde kalmasın.